Araştırdım abi.
Şimdi dikdörtgen alanı çiziyorum. Bunlar yarışma.
Yasemin yok. Yasemin de çok iyiydi geçen sene ya. Aynen.
KTR'de biz ama bu şekilde yapmadık. KTR'de mesela onlarda ekler.
Yeter ki gençlerimizin önünü açalım. Yeter ki onların önündeki engelleri kaldıralım, onların yanında olalım. İlk yıl 550 bin ziyaretçimiz vardı Teknofest'te ve ilk yılımızda dünyanın en büyük ikinci havacılık etkinliği olmuştuk. Şimdi bu yıl 150 bin takımda 750 bin gencimiz yarışmalara katılıyor. Yani 550 binin tamamı sahaya inmiş, üzerine 200 bin kişi daha bu yolculuğa dahil olmuş. Bu dünyada eşi benzeri olmayan, muhtemelen kırılması da imkansız olan bir rekor. Bu rekora Türkiye imza atıyor. Türkiye yeniden özgüveniyle buluşuyor. Yüzyıllar sonra bir yüksek teknoloji alanında dünyanın en güçlüsü olmanın haklı gururunu milletimiz yaşıyor. İşte bugün insansız hava araçlarında alanında dünyanın bir numarası insansız hava araçlarını bu toprakların çocukları geliştirdi. Bu ülkenin çocukları üretti ve onlar medeniyetimize bu başarıyı, bu zaferi armağan ettiler. Miydiniz?
Evet, üçüncü sene.
Üçüncü sene gelişe gelişe mi geldi?
Evet.
İlk yıl nasıldı mesela?
İlk yıl birazcık tecrübesizdik. Geçen sene iki görevde yaptık ancak az su taşıdık. Bu sene iddialıyız. İnşallah birinci olacağız.
Hadi inşallah. Oo, bayağı derece bekliyoruz yani.